Merhaba çiçek severler. Bu videomda hepimizin merak ettiği bir sorunun cevabını vereceğim. Antoryum çiçeğimiz neden çiçek açmıyor? Antoryumlar parlak ve renkli çiçekleriyle evlerimize neşe katan harika çiçekler ama bazen inatla açmazlar. Peki sorunun kaynağı ne olabilir? Antoryumumuzun çiçek açmamasını sağlayan 3 yaygın neden vardır. Bugün bu nedenlerin çözümlerini hızlıca inceleyeceğiz. İlk neden ışık yetersizliği. Antoryumlar çiçek açmak için yeterli ışığa ihtiyaç duyar. Ama bu ışık doğrudan gelen güneş ışığı olmamalı, yoksa yaprakları yanabilir. Çok karanlık bir köşede ise hiç çiçek vermezler. Çiçeğimizi güneş ışığının tül perdeyle filtrelendiği aydınlık bir pencerenin yakınına koyun. En ideal yer burasıdır. Doğuya bakan bir pencere önü olsun. Günde birkaç saat dolaylı ışık almak antoryumumuzu çiçek açmaya teşvik edecek. İkinci neden yanlış sulama ve nem eksikliği olabilir. Antoryumlar ne çok fazla ne de çok az su ister. Aşırı sulama kök çürümesine, yetersiz sulama ise bitkinin susuz kalmasına neden olur ve her iki durumda da çiçek açma durur. Ayrıca tropikal bir bitki olduğu için yüksek nem ister. Çözüm olarak da sulamadan önce toprağın üst yüzeyinin kurumasını bekleyin. Parmağınızı toprağa batırarak kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde su ihtiyacı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Nem seviyesini arttırmak için de yapraklarına düzenli olarak su püskürtün veya saksının altına içi çakıl taşlı su dolu bir tepsi koyun. Bu şekilde nemli kalmasını sağlayabilirsiniz. Üçüncü neden besin yetersizliği ve saksı büyüklüğü olabilir. Çiçeğiniz yeterli besin almadığında ya da kökleri için uygun olmayan bir saksıda olduğunda tüm enerjisini yeni çiçekler açmak yerine sadece hayatta kalmaya harcar. Antoryumlar fosfor açısından zengin gübreye ihtiyaç duyar. Büyüme mevsimi olan ilkbahar ve yaz aylarında antoryumumuza fosfor oranı yüksek bir sıvı gübre verin. Yine diğer videolarımda çiçekler için evde yapılabilen gübre tarifleri verdim. Muz kabuğu gübresi, yumurta kabuğu gübresi, kahve telvesi, odun külü ile ilgili videolarım var. Bu tarifleri deneyebilirsiniz. Ayrıca antoryumlar köklerinin sıkışık olmasını sever. Bu yüzden saksısını çok sık büyütmeyin. Kökleri alttan çıkmaya başladığında bir boy büyük saksıya geçebilirsiniz. Işık, doğru sulama ve besin takviyesi ile antoryumumuz yeniden çiçek açmaya başlayacaktır. Bu ipuçlarını deneyin ve sonuçları da yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla çiçek bakımı videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.